Herkese merhabalar. Bu videoda size Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı bursundan bahsedeceğim. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim dönemi Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı'ndan karşılıksız burs başvurusunda bulunmak isteyen başvuracak öğrencilerin tıp, diş hekimliği, eczacılık, hemşirelik, sağlık bilimleri fakültelerinin ikinci sınıf ve üstünde okuyor olması, tıp ve diş hekimliği fakülteleri için ise son sınıf öğrencisi olmaması gerekmekte. İlk kez başvuracak adaylar için ayrı bir başvuru formu var. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde burs alan bursiyerler için ise ayrı bir başvuru formu var. Her iki başvuru formunda videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız. Vakıftan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında karşılıksız burs alan bursiyerlerin sınıfını geçmiş ve not ortalaması en az iki olması halinde yeni dönem için taahhütname ekinde onaylı transkript, adli sicil belgesi ve nüfus cüzdan fotokopilerini vakfa iletmeleri gerekiyor. yirmi bir Ağustos'tan yirmi Eylül iki bin yirmi üç saat on yediye kadar kurumun web sitesinden hazırlanan taahhütname ve ekli belgelerle online olarak yapıldığı takdirde karşılıksız bursları devam edecek. Başvuru süresi içinde başvuruda bulunmayanların bursları iptal edilecek. Elden de başvuru kabul edilmiyor. Öğrencilerin başvuru formunu ve istenen belgeleri sisteme eksiksiz olarak yüklemeleri gerekiyor. Aksi halde başvurular geçersiz olmakta. Hem ilk kez başvuracak adaylar için hem de geçen yıldan devam eden bursiyerler için gerekli olan başvuru formlarının linkini videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.